Herkese merhabalar, A yüz bir Marketlerin aktüel ürün kataloğunu birlikte inceleyelim. Gerçekten harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak yirmi dört santim ebatında Has Cevher markasına ait ezme granit tencere ile başlayalım. Ürünün fiyatı seksen beş T L. yirmi altı santim ebatında Has Cevher markasına ait ezme granit karnıyarık tenceresinin fiyatı ise doksan T L. Aksu dökümden farklı model seçenekleriyle kek kalıplarının her birinin fiyatı doksan T L. otuz üç santim ebatındaki oval şekline sahip servis tabaklarının fiyatları on yedi T L. Üçlü set halindeki altın yaldızlı meşrubat bardaklarının fiyatları otuz T L. Güral porselenden tekli porselen ürünlerin her birinin fiyatı altı elli. Tatlı kaşığı tatlı çatalının fiyatı dört doksan. yirmi altı santim ebatındaki Has Cevher marka ezme granit tavanın fiyatı elli T L. iki yüz kırk cc iç hacmine sahip tatlı kaselerin her birinin fiyatı üç doksan. Nehir servis gereçlerinin her birinin fiyatı yirmi T L. Dilimleme bıçaklarının fiyatları on beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. bin sekiz yüz watt çalışma gücüne sahip alt üst tost makinesinin fiyatı iki yüz yetmiş T L. Farklı renk seçenekleriyle kahvaltı tabaklarının her birinin adet fiyatı üç yetmiş beş. Yemek kaşığı ve yemek çatalının her birinin tane fiyatı dört doksan. Farklı renk seçenekleriyle pratik soyacak çeşitlerinin fiyatları dört yetmiş beş. yedi yüz cc kapaklı şişelerin fiyatları on T L. Lav marka on iki parçadan oluşan altın yaldızlı çay setinin fiyatı elli T L. Gerçekten harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Et dövme devinin fiyatı ise yirmi altı elli. yirmi yedi santim ebatındaki Luminarc marka opal kasenin fiyatı on beş T L. Çay kaşıklarının tane fiyatı üç elli. on altı litre iç hacmine sahip çok amaçlı saklama kaplarının adet fiyatları on beş T L. Farklı renk seçenekleriyle salata kurutucularının fiyatları altmış T L. Ev tipi masatın fiyatı ise on üç T L. Kiwi markasına ait farklı renk seçenekleriyle elektrikli cezvelerin adet fiyatları elli T L. Farklı desen seçenekleriyle kaymaz melamin tepsilerin adet fiyatları on dokuz elli. Et kesme bıçağı ve sıyırma bıçaklarının fiyatları on beş T L. Has Cevher markasına ait üç buçuk artı yedi litre iç hacimlerine sahip düdüklü tencere setinin fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. on altı, yirmi, yirmi dört santim ebatlarında sekiz parçadan oluşan Has Cevher marka tencere setinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Kavanoz kapaklarının her birinin adet fiyatı kırk kuruş. Satır da var, fiyatı ise yirmi beş T L.
on dokuz otuz altı santim genişliğe sahip kesim panosunun fiyatı on üç T L. bin beş yüz watt çalışma gücüne sahip Kiwi marka kıyma ve salça makinesinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Şık bir görünüşe sahip ayaklı kapaklı şekerliğin fiyatı otuz T L. Beşli set sahndeki kare şeklindeki saklama kabı setinin fiyatı elli yedi T L. on altı, on sekiz, yirmi santim ebatlarındaki üçlü sahan setinin fiyatı yüz doksan dokuz T L. otuz iki santim ebatındaki pizza tabağının fiyatı on beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. iki yüz elli beş cc iç hacmine sahip şekerliklerin her birinin fiyatı yedi T L. Keramika'dan on dokuz parçadan oluşan seramik kahvaltı setinin fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Kiwi markasına ait bıçak bileme makinesinin fiyatı seksen T L. iki litre iç hacmine sahip mikser sürahinin fiyatı on beş T L. Farklı renk seçenekleriyle yuvarlak şeklindeki kaselerin adet fiyatları on T L. iki yüz cc iç hacmine sahip saklama kaplarının fiyatları üç doksan. Farklı desen seçenekleriyle altın yaldızlı kapaklı şişelerin her birinin fiyatı on yedi T L. Toshiba marka altmış beş inç Ultra H D Smart T V'nin fiyatı altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Pola Smart markasına ait yüz temizleme setinin fiyatı kırk yedi T L. Gürgen saplı dövme baltanın fiyatı kırk beş T L. yüz elli iki yüz yirmi santim ebatındaki dantel örme masa örtüsünün fiyatı yirmi beş T L. Silk Blue marka bambu erkek çorapların fiyatları beş T L. Aprilla markasına ait kablosuz erkek bakım cihazının fiyatı yüz T L. Dorame marka suba çorapların fiyatları iki T L. İste gelsin diyoruz. A yüz bir marketlerin sizler için getirmesini siz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Pirana markasına ait akıllı saatlerin fiyatları yüz T L. seksen yüz elli santim genişliğe sahip kadife kaymaz saçaklı yollukların fiyatları kırk T L. Aynı ürünün seksen çarpı üç yüz santim ebatında olanın fiyatı ise yetmiş T L. dört metrekare genişliğe sahip kadife kaymaz saçaklı salon halılarının fiyatları yüz yirmi T L. Battal boydaki çok amaçlı yatak örtüsünün fiyatı elli T L. bin yedi yüz watt çalışma gücüne sahip Sunny marka Maharet Multi Blender setinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz T L. Köşeli seyyar ayaklı mangalın fiyatı yetmiş T L. Dorami markasına ait bayan soket çorabın fiyatı iki doksan.
Çok amaçlı düzenleyici çantaların fiyatları otuz T L. bir buçuk ile altı yaş arası kız çocuk baskılı simli taytların fiyatları on beş T L. Polo yaka farklı model seçenekleriyle erkek tişörtlerin fiyatları otuz T L. kırk litre iç hacmine sahip elastik taşıma sepetinin fiyatı otuz T L. sıfır ile bir yaş arası bebek alt üst takımların fiyatı yirmi beş T L. Silk Blue markasına ait bay bayan görünmez çorapların fiyatları iki doksan. Dünya klasikleri kitapların fiyatları yedi T L. Philips markasına ait Powerbank'in fiyatı seksen T L. yüz on iki litre iç hacmine sahip üç çekmeceli Regal marka derin dondurucunun fiyatı dokuz yüz doksan dokuz T L. yirmi metre uzunluğa sahip dört prizli makaralı uzatma kablosunun fiyatı seksen beş T L. iki yüz watt çalışma gücüne sahip Piranha markasına ait taş motorunun fiyatı iki yüz T L. yüz yetmiş beşe otuz santim genişliğe sahip iki kapaklı çekmeceli dolabın fiyatı yüz doksan dokuz T L. Toshiba marka kırk üç inç Full H D Smart L E D T V'nin fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Piranha markasına ait Bluetooth hoparlörün fiyatı doksan T L. Philips markasına ait kulak içi kulaklığın fiyatı elli T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Rexona'dan saç düzleştirici makinenin fiyatı yetmiş beş T L. otuz litre iç hacmine sahip Kasle marka termosun fiyatı yüz yirmi T L. Philips marka micro U S B şarj kablosunun fiyatı on beş T L. Silk Blue marka kız erkek çocuk patik çorapların fiyatları beş T L. Kız çocuk kısa kollu fırfır tişörtlerin fiyatları yirmi T L. dört ile on bir yaş arası kısa kollu erkek çocuk tişörtlerinin fiyatları yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle erkek kemerlerinin her birinin fiyatı yirmi T L. Orta boydaki ızgaranın fiyatı on beş T L. Oyuncak ütü setinin fiyatı on beş T L. Gerçekten harika çocuk oyuncakları da var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Yer karosunun fiyatı otuz yedi T L. Oyuncak müzik setinin fiyatı otuz T L. Kitap çeşitlerinin her birinin fiyatı dört doksan. Çocuk salıncaklarının fiyatları altmış T L. Oyuncak çay piknik market sepetinin fiyatı ise altı T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.